Aferin kızıma. Maşallah sana be. Aferin. Maşallah kızıma be. Senin ben canını yiyeyim be. Tüh, maşallah be. Bu oradan giremezsin be. Ulan oha, tepeleme geldin lan. Maşallah kızıma be.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan alış ben. Görüyorsunuz rüzgarı. Sivaslı Mitat abimiz var. Havada da kuşu var. Rüzgar da bakın. Allah <laughs> rüzgarı görüyorsunuz abi.
Biz zor duruyoruz rüzgarda.
Bak. Binanın tepesinde kuşlar nasıl duruyor görüyorsunuz. <clears throat> Şimdi şöyle geleyim abi. Şimdi Mithat abi. Arkadaşlar Mithat abiyi göstermeyeceğim. Evet Mithat abi, şu beyaz hazırdı değil mi?
Aynen, o düz beyaz hazır.
Arkadaşlar Mithat abi ne yapıyordu bu?
Ya yeni başladı. üç metrelerde, dört metrelerde yeni yeni yükleniyor.
Evet. Fişekleri nasıl?
Yani on metre, on beş metre, on iki metre yeni yeni başlıyor hayvan.
Bu miski nasıl?
O miski güzel. O miski hazır.
Onun metrede.
on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre. Şu diğer soldaki erkek abisi.
Şu mu?
Aynen aynen. yedi sekiz dokuz takla. iki iki buçuk saat uçan bir kuş.
Şu, şu dişi yeni taklaydı.
Hazır. O, o da onun bir alt kardeşi.
Evet.
O da e, yeni patlıyor yani. Havayı başta diyelim o da. bir iki bir iki başlıyor. Bunlar bizim her sezon uçurduğumuz kuşlar.
Şimdi hazır olan bu.
Aynen.
Ar-
Erkek çok güzel.
Arkadaşlar bu kuşlar, şu beyaz da zaten hazır. Ondan sonra şu dumanlı mı hazırdı?
O da yeni başlıyor. O miski hazır dişi. Sesli soluklu.
Bu da sessiz. Dur.
Aynen o da. Ondan sonra orada bir küllü var bak arkanda.
Şu arka tepe.
Aynen o da hazır. iki iki buçuk saat uçuyor. on beş metre, yirmi metre. beş altı.